Herkese merhaba.
Welcome to the beginning of your Formula One career.
Bugün My kariyerimize başlıyoruz ancak tabii ki önce bunu bilmiyordum mesela.
Before competing at the top level, many drivers will race in Formula two.
F ikiye başlanıyordu ama yani F ikiden bir iki yarış sonra hemen, e, My Career'e başlanıyordu F bir on dokuzda.
You can choose from multiple Formula two experiences. The first is a short scenario season. The short season consists of a shortened Formula two calendar with one race per week.
Ama bunda seçebiliyorsunuz yani. üç yarış var, altı yarış var, on iki yarış var.
The full season contains every round with a feature and sprint race
Ya da direkt geçiş yapabiliyorsun Formula bir ama ancak hangisini yapsak bilemedim.
Finally, you have the option to jump directly into Formula One.
Yani bir Formula ikiyi de bir tatmak istiyoruz ancak direkt geçmeyelim. üç yarış da az. Yani biz bence en mantıklısı altı yarış iyi ya bence.
Formula two is one of the key steps many drivers will take on the path to Formula One.
altı yarışlık Formula iki bir şey yapalım.
It is a championship where the best up-and-coming drivers in the world must compete in identical to hone their skills and showcase their talents to teams in the F one paddock.
Bir tadımlık Formula iki yapalım.
Whichever Formula two experience you choose, your performance in the championship high up in the your Formula One career will start on a high, allowing you to more easily negotiate with the top teams on the grid.
Yani tadımlık bir F iki yaptıktan sonra kariyerimize başlarız artık yani. Formula ikide tam takımları falan da bilmiyorum. Birkaç yani Mick Schumacher vesaire falan onları biliyorum ama yani şey takımları da tam bilmiyorum. Şimdi Carlin, Prema, V W T, Racing Point'in sponsoru falan. Ama tam bilmiyorum yani. Gerçi bir de Formula ikide bütün takımlar eşit galiba, onu biliyorum. Yani arada çok çok bir farklılık yok Formula birdeki gibi. Yani hangisini seçsek, hangisini seçsek acaba? Mercedes, yani hangi akademi, hangi takım seçsek ben bilemedim. Yani en başta Carlin var. Carlin olabilir ya. Carlin'den de gidelim ya bence. Ama hangi akademi? Hangi akademi? Formula bir on dokuzda Mercedes Akademisi ile yapmıştım. Şimdi Ferrari mi, Red Bull mu? Red Bull olsun ya. Red Bull yapalım ya. Ferrari zaten biraz düşük güçte olduğu için Red Bull yapalım, farklılık olsun. Yani şimdi düşük yani şey yüzde yirmi beşte yapalım yarışları bence. One shot olsun. Zaten onu seçemiyoruz galiba. Sıralama turlarını. Yani yüzde yirmi beş iyidir ya. Zaten tadımlık olacağı için yani Formula iki sezonunda işte altı tur, beş tur, sekiz tur, on tur yeter yani tadımlık için bence. Zorluğumuz da doksan gördüğünüz gibi. Yani doksan zorluktan devam ediyoruz şu an için. E, sezonun ilk yarışı Bahrain'le başlıyoruz. Yani altı yarış var. İlk yarış Bahrain'de. E, sıralama turları için pistteyiz. Yine kendi adımızla yarışıyoruz. Bahrain'de bakalım neler yapacağız sıralama turlarında. Formula ikideki ilk yarışımız, ilk sıralama turumuz. Biraz kontrol zor gibi gözüküyor şu an için. Yani Formula birdeki gibi böyle çevik virajlar dönemiyoruz Formula iki araçlarıyla. Biraz daha yavaş ve zor dönüyor araçlar. Ama alışırız yani. Zaten altı yarış yapacağız. Tadımlık bir F iki sezonu olacak. Bir şansımızı deneyelim bakalım F ikide neler yapacağız. Zaten zorlukları falan da gördünüz. Yani biraz kötü aldık virajı. Bayağı bir kötü aldık, savrulduk. Biraz geri düşmüş olduk. Ve Formula iki araçlarıyla yani geçenlerde bir denk gelmiştim. Yani Formula ikiyi çok çok bilmiyorum. Hani teknik detayları olsun, takımlar hangisi iyi, işte ne bileyim kim kaç yarış kazanmış, kim ne yapmış onları tam bilmiyorum. Ama gerçi bu iki bin yirmi oyunu olduğu için yani iki bin on dokuz F iki kadrosuyla şu an yani sezon yapıyoruz. Yani bir de ha şey diyecektim, bir Formula iki araçlarıyla Formula bir araçları arasında dört yüz beygirlik mi üç yüz beygirlik minimum bir fark var. Onu söylemek istemiştim. Bu arada on yedinci sırayı aldık. Yani ilk bir denedik şu an için yani araçları falan test ediyoruz.
As we wind down from the excitement of qualifying, here's a look at your top three a race power miles.
Bir de hani şeydeki gibi Formula birdeki gibi sıra prak-, e, practice sessions falan olmuyor.
The grid is set then, the race itself. Join us tomorrow where we'll be live with all the action, and until then,
O yüzden direkt tek turda on yedinci sırayı almış olduk ilk yarışta Bahrain'de. Şimdi Bahrain'deyiz. Bahrain'den terke-, herkese tekrardan merhaba.
welcome to Sakhir and the Bahrain International Circuit.
Bu arada F ikinin geçiş şeyi de güzelmiş yani, böyle mavili mavili.
Warming up ready for today's race.
O da bir hoşuma gitmedi değil yani.
Tabii Bahrain'de normalde akşam yarışlarına alışık olduğumuz için şimdi günlük güneşlik sabah saatlerinde olması bir garip geldi.
Almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race.
Formula bir, Formula ikide hep sabah saatlerinde oluyor.
A superb lap from Jordan King yesterday the start with Giuliano Alesi starting alongside.
Ve griddeyiz. Bakalım kimler varmış. Jordan King pole'de.
Down the rest we have Schumacher, Jack and Hubert, Ghiotto, Latifi, Nikita Mazepin, Sette Camara, Boccolacci, Juan Manuel Correa, De Vries, Boschung, Calderon, Delay, Delétraz.
Giuliano Alesi ikinci sırada. üç Callum Ilott, dört Mick Schumacher. Mick Schumacher tanıdık isim. Aitken, Huber, Çinli birisi Latifi var mesela bakın. Juan Manuel Correa My Team'deki takım arkadaşımız.
Mahavir Raghunathan starts from the back of the grid.
Mahavir.
Now, to the track.
Mahavir de hep en düşük e, kaliteli, en ucuz şoför genelde. Hep şoför seçerken My Team'de o vardı yani en düşük olarak. Şimdi tabii pit mit olmadığı için lastik falan da seçemiyoruz yani. Pit strateji de yapamıyoruz. Ben de onu merak etmiştim mesela yani. Onu da konuşacağız ve beş kırmızı ışığın yanmasıyla F iki sezonuna start veriyoruz. altı yarışlık F iki sezonunda start aldık. Öne doğru yaklaşıyoruz. Takım arkadaşımızla yan yanaydık. Evet, biraz ani frenlerle beraber dıştan geçiş yapıyoruz. Dıştan geçiş yapıyoruz ve iki saniyelik penaltı.
Been awarded a time penalty.
iki saniyelik ceza geldi.
Go against our finishing time at the end of the race.
Dışarıdan geçişleri sağladığımız için iki saniyelik ceza geldi. iki saniyelik ceza kabul edilebilir bence. Yani çünkü dışarıdan geldik, on yedinci sıradan altıncı sıraya çıkmış bulunmaktayız yani. Bu cezayı hak ettik biraz. Biraz kötü aldık virajı. Yani evet, biraz zor viraj alınıyor. Biraz da yavaş, bayağı yavaşlamamız gerekiyor. Yani virajları rahat dönebilmemiz için. F iki araçlarının galiba böyle bir şeyi var yani, durumu var galiba.
First lap. Keep it up.
Ani frenle, bu arada ani frenlemeyle beraber önümüzdeki Aitken bizi yavaşlatmış oldu. Jack Aitken da Williams'lı hatırlarsınız bir yarışa çıktı. George Russell'ın Mercedes'e bir yarışlık geçmesiyle beraber Williams da Jack Aitken'la bir yarış bir yarışa çıktı. Yani F iki sezonunda, F iki yani on dokuz sezonunda daha doğrusu F iki gridinde yer alıyormuş Jack Aitken. Bu arada arkadan Anthony Huber yaklaşıyor. Onu da bilenler bilir. Yani üzücü bir şekilde kaybettik. Yani hatırlamıyorsam Spa'da, Belçika'da ve bu arada bize temasıyla beraber Anthony Huber de gerilere düşmüş oldu galiba. Bir spin attı ve gerilere düştü.
Yani Anthony Hubert'den söz etmişken işte Spa'da, yani bu on dokuz sezondaydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani korkunç bir kazayla hayatını kaybetti Anthony Hubert. Buradan da kendisini anmış olalım. Şu anda altıncı sıradayız. Gayet güzel bir başlangıç. on yedinci sıradaydık. Ve yani altıncı sıraya kadar uçmuş bulunmaktayız. Yine Jack Aitken bayağı bir frenledi. Bizi dışarı savurmak zorunda bıraktı. Ufak bir temas ettik Aitken'la. Şu anda geçiş yapabilecek yakınlıktayız. Bakalım hava koridorundan faydalanmaya çalışıyoruz. D R S'imiz olmadığı için ancak güzel bir geçişle Jack Aitken'ı geride bırakıyoruz. Çok güzel bir geçiş oldu. Önümüzde Alesi. Ne Alesi bilmiyorum. Yani kendisini pek tanımam zaten. Söylemiştim yani. F iki'de de birkaç, e, şoför hariç pek kimseyi tanımıyorum. O da zaten birisi Mick Schumacher. En tanınan yani. Callum Ilott var. Tanıdık. E, Ferrari'nin gelecek vadeden pilotlarından. Sonra Anthony Huber vardı, o feci kazayı gerçekleştiren, yani feci kaza yapan Anthony Huber var, tanıdık isimlerden. Nicholas Latifi var, Williams'ın harika şoförü. Son sıraya demir atan Nicholas Latifi, tanıdık isimlerden. Sonra Mazepin vardı yanlış hatırlamıyorsam, o da o da tabii ki şimdi Haas'la yarışacak. Mick Schumacher'le takım arkadaşı olacak gelecek sezon. Yani galiba bu kadar. Aitken'ı zaten bu sezon tanımış olduk. Williams'la bir yarışa çıktı. Başka da pek ismen bilmiyorum kişisel olarak. Takımları da pek bilmiyordum. E, bu arada D R S'lerin açılmasıyla beraber önümüzdeki Alesi'ye atak yapabilecek miyiz? Ve atak yapıyoruz. Önümüzdeki Alesi'yi de geride bırakıyoruz. Dördüncü sıraya çıkmış olduk. Gayet güzel bir başlangıç ve devam yani. Önümüzde şimdi Callum Ilott var. Bakalım Callum Ilott'ı geride bırakabilecek miyiz? Yakın takibimizi sürdürürüz Ilott'a karşı. İkinci sektörde de bu arada en hızlı isim olmuşuz.
Pit düzüne çıkarken D R S'le beraber şansımızı deneyeceğiz Callum Ilott'a karşı. Bakalım geçiş yapabilecek miyiz? Bu arada en hızlı tur. Bizde bir kırk üç. Callum Ilott'a karşı da içeride kalıyoruz. Ufaktan tefekten biraz temasla beraber tam geçiş sağlayamadık. Dışarıdan denemeye çalışıyoruz ve geçiş yapıyoruz şu an için Callum Ilott'ı. Farklı bir geçiş yaptık şu an. Normalde hep içerilerden geçiş yapardık. Ve Callum Ilott bize yapıştırdı. Teşekkürler Callum Ilott. Yani içeriye de alacağımızı biliyorsun zaten içeri doğru yani. Ne sıkıştırıyorsun oradan? Sanki geçiş yapabileceksin yani. Ayıp ayıp yani. Neyse. Yolumuza devam ediyoruz biz. Şu an için üçüncü sıraya kadar çıkmış olduk. Ama iki saniyelik cezamız var. Yani o yüzden podyumda kalabilmek adına aramızdaki farkı açmamız gerekiyor. Ama tabii şöyle bir durumda var ki sekiz tur sadece yarış. Yani normalde yarı zamanlı yapsaydım yine normalde yirmi otuz tur bandında devam ederdi büyük ihtimalle ama zaten F iki sezonunu kısa tutmak adına, yani kısa tutmak istemiştim zaten. O yüzden yarış sürelerini de uzun tutmayayım dedim yani en mantıklı olarak. Yani biraz daha hızlı geçelim ama F ikinin de tadını alalım diye düşündüm. O yüzden böyle kısa kısa turlar olacak, kısa kısa yarışlar olacak. yedinci turdayız. yedinci turda da o ikinci sektörde en hızlı isim olduk şu an yine. Yani arkamızdaki Callum Ilott'ta pek farkı açamadık. Birkaç turda yani yakın ama büyük ihtimalle bu son turda açamazsak farkı geri düşeceğiz. Yani arkasındaki Alesi ile de biraz farkı açmamız gerekiyor.
This is your final lap, final lap of the race.
iki saniye olduğu için biraz farkı açmamız lazım. Bu arada yine en hızlı turu aldık. En hızlı tur, bugün çok en hızlı tur attık. Yani sekiz turun üçünde falan en hızlı tur attık galiba. Yani Formula bir My Team kariyerimizde pek alışık olmadığımız durumlar.
Bir de bu yani araçta vites geçişlerinde çok sert sesler geliyor. Yani mesela duyuyorsunuz şu an böyle tık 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 diye böyle, yani biraz hoş olmayan bir ses veriyor aslında yani. Yani takılmıyorum zaten de yani sesi çok hoş değil yani. Bana öyle geldi biraz. Bir de bu F ikide yani pit olmama durumlarını falan çok bilmediğimden kaynaklı yani biraz neden pit yok falan onu anlayamadım. Yani tahminim hep şey yönünde gerçi. Yani aynı za-, aynı zamanda Formula bir haftası da olduğu için yani yarışta beraber olduğu için yani biraz pit durumunun olmaması normal çünkü yani aynı anda F bir takımları garajda, F iki takımları nasıl garajda olsun. O yüzden yani böyle düşündüm. Yarışın da sonuna geliyoruz.
All right, race over.
Üçüncü geçtik çizgiyi ama iki saniyelik cezamız vardı.
Take care of the car on the way out.
Beşinciliğe düşmüşüz. Bu ceza ile beraber beşinci sırada bitirdik yarışı ve günün sürücüsü de biz. on yedinci sıradan start aldık ve beşinci bitirdik yarışı. Gayet güzel bir derece.
Well, that may not have been the finest race in history, but there's no question that was a critical win.
Bahrain'den puanla ayrılıyoruz. Çok güzel bir başlangıç.
Tell me, Davide, what was the key to this success? I they kept despite
Yarışı da Jordan King kazanıyor. Yani bu Jordan King'i tanımıyorum tabii.
And look at that, they're making their way out onto the podium now.
Yani ismen de bilmiyordum. Yeni öğrenmiş oldum.
Great race from the M P Motorsport team, and I'm very happy to see them up there on the top step of.
F iki kariyerimiz güzel başladı. Beşincilikle başladık. Güzel. Yani altı yarış var. Bakalım Formula iki şampiyonu olarak bitirebilecek miyiz?
And now, let's take a look at the driver's stats.
altı yarışlık periyodu.
It's a good result for Jordan King, who extends his advantage at the top of the championship.
Bu bölümlük de bu kadardı.
And now talking about let me ask you, who's your driver?
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.
It's a difficult one, but I got to go with the Carlin driver.
Hoşça kalın.